Biz olay yerine hani çığlıkları duyduktan sonra olay yerine doğru giderken zaten bağırdık hani dur yapma gibisinden. Ama kesinlikle hani hiçbir şekilde dinlemedi karşı taraftaki adam. Hüseyin arkadaşımız adamı kadının üzerine oturmuş bir şekilde zaten adam. Onu üzerinden almak isterken bacağından yaralandı. Sonra bıçağı bana doğrulttu. Bana salladı. Ben bir adım geri attım. Sonra benden bıçağı görünce ben de müdahale etmek zorunda kaldım. Girdiğim gün gerçekten çok sıkıntılıydı. Mesela ben ne yaptım? Olay böyle hayat, bu zamana kadar yaşadığım hayat böyle film şeridi gibi gözümün önünden geçti. Annemler acaba dedim ne yapıyor? Babam ne yapıyor? Hüseyin nasıl oldu bacağı? Kadının durumu nasıl? O adamın kızının durumu nasıl? Adamın durumu nasıl? Hep bunları düşündüm yani. Hep dışarıya düşündüm. Hiçbir zaman kendimi düşünmedim. Benim sonum ne olacak? Onları ikinci gün mesela düşünmeye başladım. İlk baş hep dış taraftı yani. O an kapıdan ilk çıktığım an zaten annem oğlum diye bağırdı. Hani ağlıyordu zaten. Ben de ağlasam daha kötü olacaktı. Zaten bayılacak dereceye geldi. Bir ara tuttum anneme. Dedim ağlama anne. Bitti. Çıktım. Annemi teselli etmeye çalıştım mesela. Babam sarıldı. Hüseyin sarıldı. Böyle ne kadar çok sevildiğimi anladım. Türk milleti mesela hiç tanımadığım insanlar paylaşmış. Bundan çok aşırı derecede gurur duydum yani. Hiç tanımadığım insanların anneleri, kız kardeşleri. Hepsi bana çok güzel dilekler de, dualar ettiler. Rabbim de bizi kurtardı. Allah kimseye yaşatmasın. Allah kimseye düşürmesin. Kadınlara şiddete çok karşıyım. Küçüklükten gelen bir şey bu. Hani annem de zamanında şiddet görmüştü. Ya zaten o kadında da yani kendi annemi gördüm. Kendi annem böyle koşarken göz önüme geldi. Hayatım böyle gözümün önünden geçti. Dediğim gibi yani kimseye Böyle ne şiddette bulundum bu zamana kadar. Hiçbir kadına, bir kıza, bulunana da hani uyardım. Kesinlikle karşıyım yani. Kadına şiddete karşı kesinlikle ve kesinlikle karşıyım. Sonuna kadar dik duracağıma da söz veriyorum yani.
Konuyla alakalı olarak aldığımız tarafı Çarşı Barış Merkezi'ne intikal ettirdik. Konuyu 75-25 takip ediyor. Biz normalde.
Annem, kurban olurum annem, annem. Ağlama yavrum, kurban olurum. Allah'ım bir daha göstermesin. Allah'ım, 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 Allah'ım yavrum. Ay yavrum, yavrum. Kurban olurum sana yavrum. Ah yavrum, yavrum. Ah annem benim, annem, annem. Ah, ah, ah.
Dur anne, iyi misin?
İyiyim annem, iyiyim, iyiyim annem, iyiyim. Ah. Annem, annem. Yavrum kurban olurum sana yavrum. Ah, Allah'ım bir daha gösterme, kurban olurum yarabbim. Allah. Annem, annem. Annem, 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 annem. Ay kurban olurum sana yavrum. Ay aslanım benim, siz can kurtardınız, siz var ya. Siz can kurtardınız yavrum, siz yanlış yapmadınız. Siz yanlış yapmadınız annem benim. Ah, kurban olurum ben. Annem benim.
Bir bize doğru döner misiniz?